Ee, Türkiye erken seçimlere gidiyor. Samsun olarak görüşlerinizi alabilir miyiz?
Biz Samsunlu değiliz. Burada da oturmuyoruz ama.
Erken seçim hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi yine hiçbir şey değişmeyecek. Hepsi aynı olacak.
En iyisi Tayyip düşünüyor.
Yani erken seçime bir şey biliyorlar demek ki gidiyorsa. Yani bence çok iyi oluyor. Hem iyi oluyor hem de olmuyor.
Ne düşüneyim? Hakkımızda hayırlısı neyse olur inşallah Rabbim güzel Allah'ım.
Allah hayırlısını versin diyelim. Ne diyelim? Alışık zaten. Alışık yani, sorun değil. Yani olan onlara bir şey olmuyor ki, olan bize oluyor zaten. Vatandaşı oluyor. Onların önemli değil. Yani erken seçim olur. Ülke bir taraftan şehit cenazeleri verir. Yine fark etmiyor. Hükümet ortada, hükümet yoktur diye. Herkes kendi şeyinde. Allah yardımcımız olsun. Orta sınıfa ve fakirlere.
Tek parti iktidara gelir. Temennimiz o. Türkiye için.
Teşekkürler.
Hayırlısı olsun diyelim. En güzeli böyle. Olmadı, yapamadılar. Tekrar inşallah tek başına gelecek.
Ben siyasetten ilgilenmiyorum.
Türkiye erken seçime giriyor. Sizce bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok iyi oluyor bence. Nedenini sorarsanız çünkü hiçbiri bir şey gösteremedi. Ne olması lazım? Bir an önce erken seçim olması lazım. Böyle kararsızlıkla hükümet kurulmadı. Bir kararsızlık devam ediyor. Bunun için en hayırlısı seçime gidilmesi.
Hiç iyi olmuyor. Ne diyeyim başka?
C H P ile M H P ile bu hükümet yürümez.
Türkiye'de AK Parti kazanacak.
Valla hayırlısı neyse olsun, tek kelime.
Şey mi gidersek ben aynı durum olur zannedeyim. Ama yine de iyi olur yani, inşallah iyi olur. Terörün durması lazım.
Ya kamuoyu aslında kararını vermişti. Birileri kamuoyuna kararına itiraz etti gibi geliyor bana. İnşallah e, daha hayırlısı olur.
Türkiye erken seçime gidiyor. İnşallah e, yeni seçimin ülkemiz için, Samsun'umuz için hayırlara vesile olur. Çok da diyecek bir şey yok. Halkımızı e, sandığa davet ediyoruz. Sandığa oy kullanmaya özellikle gitsinler, oylarını kullansınlar. Ülkenin geleceği, çoluk çocuğunun, vatanımızın geleceği için herkesi oy kullanmaya, iradesini kullanarak oy kullanmaya davet ediyoruz.
Erken seçimi şey yapsaydı, koalisyon kurulsaydı bizim için daha iyiydi yani.
Hayırlısı kimiyse olsun.
Bu durumda bence iyi. Çünkü koalisyon kurulmadı. Hiçbir e, hükümet yok. Şu an hani e, devlette hiçbir şey kurulmadığı için herkes, ben esnafım. E, biz bile seçim olduğu günden sonra hani işlerimizde bir düşüş oldu. Bence bir hükümetin kurulması lazım.
Ben olmasını istiyorum erken seçimin.
Boşuna seçim.
Vallahi erken seçime gidiyor. Doğal bir şey de yani koalisyon kuramadıkları için normaliyle <laughs> seçime gidiyorlar yani. Eğer kursalardı gidemezlerdi yani de.
Hayırlısı olsun, ne diyelim.